Evet, herkese merhaba. Bugün ÖzgürEğitimSen Genel Başkanı Abdulbaki Değer ve ben Ali Aydın. İçinde bulunmuş olduğumuz sürecin getirmiş olduğu yeni bir iletişim kanalıyla karşınızdayız. Malum olduğu üzere biz ÖzgürEğitimSen bünyesinde Özgür Eğitim Sohbetlerini düzenliyoruz. Bunlar her 15 günde bir yapılıyor, icra ediliyor. Fakat içinde bulunmuş olduğumuz salgın günlerinde biz de Özgür Eğitim Sohbetlerini zoomladık. Abdulbaki Hocam merhaba.
Merhaba, merhaba.
Evet, sesim geliyor değil mi? İletişimde problem yok.
Geliyor. Yok.
Güzel. Hocam bu vesileyle aslında hem irtibatı kopartmamak hem de bir tarafıyla da bir gündem akıyor. Olayların içerisindeyiz her ne kadar evde de olsak. Ve bir şekilde bütün kurumlar da aslında bu iletişime adapte olmuş gözüküyorlar şimdilik en azından. İşte televizyon programlarından, gazete yazarlarının birbirleriyle olan iletişimlerine, sonra kurumların kurum içi iletişimlerine, her yere sirayet eden bir dijital ortamda iletişim sürecini yaşıyoruz. Biz de bir şekilde, belki de işte bu süreç ne kadar devam edecek bilmiyoruz ama bu şekilde götürelim istedik. En azından şu ana kadar yaşadıklarımızı bir yorumlamak. Çünkü yaşadıklarımızın genellikle ekonomik yansımaları, siyasi yansımaları, olası yansımaları konuşuluyor ama bir tarafıyla da yoğun biçimde eğitim gündemini etkiliyor bu yaşadıklarımız. 16 Mart itibariyle Türkiye'de Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamasıyla ara tatili öne çekildi biliyorsunuz. Ondan sonra bir uzaktan eğitim sürecine başladık. Şu anda halihazırda bu süreç devam ediyor ve tahminler odur ki büyük ölçüde dönemde bu şekilde kapatılacak. Siz şu ana kadar içinde bulunmuş olduğumuz süreci ve bunun eğitime yansımalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, peki. Teşekkür ediyorum. Gerçekten zor bir süreçten geçiyoruz. Bütün sadece ülke olarak değil, küresel ölçekte bir kriz durumuyla karşı karşıyayız. Bunun bir an önce bitmesini tabii temenni ediyoruz. Şu ana kadar hem ülke içinde hem dünya genelinde bu krizle baş etmek için ülkeler bir takım stratejiler geliştiriyorlar. Çok genel anlamda başarılı olduğumuz söylenemez.
Hı hı.
Yani bir hazırlıksız yakalandığımız aşikar. Bu zaten kriz olması da biraz bundan kaynaklı. Bu yüzden tanımlıyoruz. Şimdi eğitim faslıyla ilgili aslında ülke olarak yapılması gerekenleri ben aşağı yukarı yapıldığını düşünüyorum. Yani biz bir an önce bu salgının yaygınlaşmasını en azından önleyecek tedbirler almamız gerekiyordu. Bu anlamda da Milli Eğitim Bakanlığı, Bilim Kurulu, işte o koordinasyon üzerinden okullar kapatıldı. Bu kapatılma kararının ardından yapılanlar bence biraz konuşulmayı, tartışılmayı hak ediyor. Çünkü biz bu kriz anında aldığımız tedbirlerle şunu söyleyecektik, şunu söylememiz gerekiyordu. Yani bu sadece eğitim bahsiyle ilgili bir şey değil, bütün kamu diplomasisinde olması gereken şey odur. Güven telkin etmek, öngörülebilir bir takım söylemler geliştirmek. Yani tedbirleri aldık. Bu kapsamda yapılması gereken şeyler de şudur. Efendim, eğitim öğretim sisteminde bizim okul merkezli yürüttüğümüz şeyin bugün merak edilen kısmı teknik bilgi aktarımı ile ilgili boyutu. Yani akademik bilgi boyutu. Bu da Türkiye'nin personel niteliği, efendime söyleyeyim teknik altyapı, donanım imkanı, zorunlu eğitimin efendim süresi, bunlar dikkate alındığında çok rahatlıkla işte Mart ayının ortasında başlayıp Haziran ayında bitecek bir müfredatı aktarmak için hayli hayli yeter. Dolayısıyla endişeye mahal yok. Burada iki husus insanları endişeye sevk edebilir. Bir tanesi ilk öğretimden orta öğretime geçişte yapılacak merkezi sınav. Bir de orta öğretimden yüksek öğretime geçiş için yapacağımız sınav. Bu sınavla ilgili de zaten açıklamalar biraz geç de olsa yapıldı. Yapılması gereken de şuydu arkadaşlar: biz sınavımızı şu tarihte yapıyoruz, şu konulardan herkes sorumludur. Dolayısıyla kimseyi mağdur etmeden, kimseyi ekstra bir strese, kaygıya sokmadan bu işi götüreceğiz. Bu açıklamalar yapıldı. Biraz gecikmeli de olsa yapıldı ama şu an süreç devam ediyor. Şu andan itibaren yapılacak şey de bu kaygıyı, stresi, kolektif efendim travmayı derinleştirecek iş ve işlemlerden uzak kalmak. Kamuoyunda da lüzumsuz bir, anlamsız bir hassasiyet gelişiyor. Bu akademik teknik bilginin ne olacağına dair. Yani cümlenin öğelerini aktarıp aktarmayışımızda efendim memleketin ahvali açısından bir problem olmaz.
Yani 3. sınıflar özne ile nesneyi 5 ay geç öğrendikleri zaman herhangi bir sıkıntıya, herhangi bir derde, kedere düşecek değiliz. Burada akıl ruh sağlığımızı muhafaza ederek, gereksiz yüklerden efendim kaçınarak, önemli ile en önemlinin farkının farkında olarak, tamam, birbirimizi lüzumsuz işler için baskılamadan, yani ne Milli Eğitim Bakanlığı'nı, ne öğretmenleri, ne velileri, ne öğrencileri. Dolayısıyla biraz daha zaten kriz ortamının yarattığı bir gerginlik, bir problem var. Belirsizliğin neden olduğu bir durum var. Şimdi bütün bunları, bu kasveti arttıracak, bu gerilimi efendim şiddetlendirecek iş ve işlemler yerine biraz daha sükunete, biraz daha birbirimizi rahatlatmaya dönük işler yapmamız lazım. Bu anlamda da mesela bu bir örtük, bir eleştiri gibi gelebilir. Şunu kastediyorum. Aslında kamuoyunun da dikkatini çekmiştir. Bütün bir memleket, yani eğitim camiasıyla ilintili olan birimler bir taraftan inanılmaz bir teknik, akademik bir materyal üretim içinde. Bu yeni teknolojik araçların, imkanların da yarattığı bir şehvet var. Tetiklediği, beslediği bir alan açtığı bir durum var. İnanılmaz bir içerik üretimi var. Yani herkes konu anlatıyor. Mutfağındaki masayı efendim sınıf tahtasına çevirenlerden tutun, jest ve mimikleriyle, efendim beden diliyle, inanılmaz coşkuyla şey anlatan, anlatmaya çalışan öğrencilerine.
O konuda da bir şey de yok değil mi hocam? Mesela bir standart da yok. Şimdi bu süreç işte 16 Mart'ta ara tatil öne çekildi dedik. 23 Mart itibariyle başladı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın işte bir EBA platformu var. Bu platformda da tabii sınırlı bir içerik var.
Evet.
Ama beklenen nedir? İşte o içeriğin zenginleştirilerek değil mi sunulması. Bunun için de Milli Eğitim Bakanlığı ne yapar? Kendi personeline yönelebilir. Kendi personeli içerisinde o içeriği geliştirecek, arttıracak olan kişileri organize edebilir. Fakat şöyle bir şey oldu. Alternatif programlar, mesela şu anda kullanmış olduğumuz program bile, mesela bu program işte Zoom.
Hı hı.
Bunun benzeri bazı programlar da var. Öğretmenler arasında çeşitli okullarda, okul idaresinin yönlendirmesiyle, hatta il bazında il Milli Eğitim Müdürlüklerinin teşvikiyle öğretmenler bir şeyler yapmaya noktasında ne diyelim zorunlu bir teşvike tabi tutuldular. Hatta bu süreçte işte öğretmen WhatsApp gruplarında ısrarla öğretmenlerden bir talepte bulunuldu.
Evet.
Burada daha ziyadesiyle bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın bakanlık olarak öğretmenlerden istediği bir şey değil de hani bizde bir şeydir, durumdan vazife çıkartmak tarzında.
Tabii tabii. Bir kamusal algı oluşuyor öyle. Bir kamusal zorunluluk oluşuyor, atmosfer oluşuyor.
Yani evet, burada hani mesnetsiz bir şekilde yani dayanağı ve planlaması kurumsal bir biçimde yapılmamış bir süreçte insanların, öğretmenlerin kendiliğinden bir takım araçlarla öğrenciye ulaşması bir şekilde. Yani sanki amaç oymuş gibi. Tabii bunun da nasıl ve ne şekilde olacağına dair tamamen spontane. Herkes doğaçlama yapıyor aslında yani. Ve şu 20 günlük süreçte de şöyle bir şey var.
Orada
Yani aslında ya bu uzaktan eğitim ne kadar güzel bir şeymiş yani. Yani aslında hani biz okulların bile önüne onu geçirecek şekilde bir aşkla, şevkle sahiplenme de görüyoruz bu işi.
evet.
Bu acaba sizce şu andaki hani sürecin zamansal açıdan taze olmasıyla ilgili bir şey mi, heveskarlık mı?
Tabii.
Yoksa buradaki bu işin uzaktan eğitimle de pekala çok güzel oluyormuş algısı bir yanılsama mı? Onu nasıl şey yaparsınız, yorumlarsınız?
Ya bu şimdi bu çok önemli bir fasıl. Aslında bu <clears throat> belki bu kriz günlerinin ardından çokça teferruatlıca tartışacağımız bir başlık. Çünkü biz aslında bu eğitimle ilgili tartışmalarımızda bu yeni teknolojilerin nasıl okul merkezli bir eğitimi baskıladığına dair bir takım okumalar yapıyorduk. Ama burada şu an kamuoyunun mevzuya götürdüğü şeyde bir yüzeysellik de var. Mesele sadece bir aracın, yani okul merkezli öğretmen üzerinden bir aktarım yerine uzaktan bilgisayar teknoloji ya da bu yeni teknolojilerin kullanılmasıyla sınırlı bir şey değil. Her kullandığımız teknolojinin eğitimin doğasında, insan ilişkilerinin doğasını nasıl dönüştürdüğüne dair bir tefekküre bizim ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu anlamda hani işte McLuhan'ın araç mesajdır
Hı hı.
dediği tartışmayı zenginleştirebilirsek, bu zaten bu şu an yeni teknolojiler bizi böyle bir şeyle karşı karşıya bırakıyor. Bu belki bizim daha sonraki şeylerde, bu sohbetlerde üzerinde duracağımız bir konu başlığı olması gerekiyor bence. Bu süreçle ilgili ben bir şey daha, bu hani Toplumsal bir oluşturduğumuz vaziyet, kendimizi, milli eğitimi, veliyi, öğretmeni baskılayan şeyi biraz onun altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi bizim kriz, hayatın kendisi zaten eğitsel bir süreçtir. Buradaki yabancılaşmayı derinleştirmemizin bir anlamı yok. Şu an son derece pedagojik bir süreç var çocuklar açısından. Yani mesele sizin o teknik akademik bilgiyi nasıl aktardığınız değil. Bir süreci nasıl yönettiğiniz kendi başına eğitsel bir şeydir. Yani buradaki performansınız çocuklarda aktarmak istediğiniz akademik bilgiden çok daha önemli, çok daha hayatidir. Dolayısıyla biz biraz daha buna odaklı, biraz daha işleyişimiz nasıl, nasıl bir mesaj veriyoruz? Yani akşam basının karşısına çıkan Milli Eğitim Bakanı ya da diğer bakan duruşuyla, tavrıyla, konuşmasıyla, daha çok lisanı haliyle, bir toplumu bir tedrisattan geçiriyor. Medya toplumu bir tedrisattan geçiriyor. Büyükler bu toplumun kanaat önderleri bir şeyden geçiriyorlar. Dolayısıyla bu bir normalin, rutinin efendim bir anlamda şeyle fetret devrine girdiğimiz bir şey de hani normal günlerimizin normal bir rutini ne olacak diye bir endişeyi beslemek ve büyütmek yerine şu günlerin nezaketine uygun bir konumlanış, bir duruş, bir tavır alış çok daha makul, çok daha insani, çok daha işe yarardır. Tekrar söylemek lazım. Türkiye ve dünyanın pek çok ülkesi şu 2-3 aylık akademik müfredatı yarın öbür gün çok rahatlıkla yürütebilir. Bir de şöyle yapmak lazım. Şimdi bu zor günlerde ben insanların ya yürütmüş olduğu, vermiş olduğu emeği, gayreti küçümsemek için söylemiyorum.
Evet.
Çünkü herkes iyi niyetle çalışıyor. O takdire şayan, ona ilişkin bir şey yok. Ama bir taraftan da yaptıklarımıza ilişkin bir eleştirel tavrımızın da olması zorunluluk yani. Biz normal günlerde bile aktardığımız bu akademik performansın verilerine, göstergelerine sahibiz. Dolayısıyla hani işi çok abartmadan, fetişleştirmeden, efendim bu içine düştüğümüz durumu anlamak, algılamak, ona göre bir pozisyon almak yerine dünün rutinlerini abartarak onlara yüklenmenin bir anlamı yok. Anlamı yok. Biraz daha sağduyu, biraz daha sekinete, sükunete ihtiyacımız var. Alınması gereken tedbirler alındı. Okulları biz kapattık. İki kademimiz vardı. Onlara ilişkin de anlamlı bir mesaj verdik. Dolayısıyla şu an zaten bir hani yapılması gereken şeyler Efendim ekstra içerik yüklemeler filan. Şimdi her kafadan, her bireyin, her öğretmenin bir içerik üretimi, içerik aktarımı filan. Bu hem bu koşulların ruhuna uygun bir şey değil, hem de normal şartlarda da büyük bir enerji, büyük bir efor aslında israfı gibi bir şey aynı zamanda. Yani bir öğretmeni o hale baskılamanın bir gereği yok, buna ihtiyaç da yok. Buna ihtiyaç da yok. Zaten yani şu anki teknolojik araçlar esasında şunu söylüyor. Biz buna odaklanırsak 1 milyon öğretmenin efendim teknik aktarım anlamında, teknik bir akademik bilgi aktarma anlamında vereceği şeyi siz çok sınırlı bir personelle bütün genele ulaştırabilirsiniz. Yani bakanlığın merkez stüdyolarında 3 öğretmen o teknik veriyi aktaracak bir şey yapabilir. Ama bu zaten bunun için 1 milyonluk eğitim camiasını seferber edip baskılamanın, efendim, o imkanı olmayanı da bunalıma sokmanın bir anlamı yok. Bir suçluluk psikolojisine sokmanın bir gereği yok. Dolayısıyla biraz yani hem daha önce birkaç şeyde belirttik, hem bizim bu vesileyle yapabileceğimiz en özellikle eğitimcilerin yapabileceği şey, yapılması gereken önemli şeyler, önemli kararlar alındığına göre rutinimizin nasıl olduğuna dair belki bir tefekkür, belki bir sorgulama. Yani bunu besleyecek bir şey. Ne yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk? Yeni şartlar buna uygun mu? Nasıl bir dünyadayız?
Burada tam tersi bir durum oluşmuyor mu Abdulbaki Hocam?
Tabii.
Şöyle ki aslında tam biz mesela en azından eğitime eleştirel yaklaşan eğitimciler olarak her günümüz bu rutini sorgulamakla geçiyordu. İşte siz Milat'ta yazıyorsunuz, kararda yazıyorsunuz, keza ben yazıyorum. Sendika olarak bizim bir duruşumuz var. Şimdi bir felaketle karşı karşıya, sadece biz değil, bütün toplum. Fakat bu felaketten çıkartılabilecek dersler veya bu felaketin çözümlemesi yapılırken dediğiniz gibi rutinin, eskinin romantize edilmesi midir burada varılacak olan yer? Hatırlarsanız mesela çok yakın bir geçmişte 15 Temmuz hadisesi yaşandı. 15 Temmuz'un da acaba sıhhatli bir şekilde bir sorgulamasını yapabildik mi diye düşünüyorum. Çünkü 15 Temmuz'un muhasebesi otoriter devlet aklını kutsamak mıdır? Yoksa orada çok farklı çözümlemeler, muhasebeler yapmak mıdır? Korona salgını sebebiyle insanların evlere hapsedildiği bir şekilde ya da evlerinden çıkamadıkları günlerde bırakın o bir sosyal mekan olarak okulu, zaten hiçbir şekilde sosyalleşmenin gerçekleşmediği bir vasatta okulda da ne güzel sosyalleşiyorduk aslında diyerek bir okul romantizmine vardırmak bir şeyi.
Tabii.
Aynı zamanda dünün eleştirdiğiniz rutinine bugün rıza göstermeniz veya razı kılınmanız gibi bir durum da karşı karşıya getiriyor.
Tabii. Tabii. Çok güzel. Çok, çok önemli bir şey burası.
Evet.
Çok önemli.
Buna ben dikkat kesilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani bunu eğer
Bunu ayrıca bir ele almamız lazım. Çünkü ölümü gördüğümüz zaman sıtmaya razı olmamamız lazım.
kesinlikle.
Yani bu bazı iktidar oyunlarında bir stratejidir bu. Ama bunu kendi kendine yapmak çok daha çok daha vahim bir şeydir yani.
Bu sizin yazılarda çok sık vurguladığınız bir şeydir. Aslında kendimize karşı bir operasyona dönüştürüyor işleyişi.
Tabii, tabii.
Oysa ki bugün bakın mesela işte bütün bu hadise bütün dünyada şimdi çeşitli yazar, düşünürler açıklamalar yapıyorlar, yazılar yazıyorlar. Bir şekilde cari olanın işlevsizliği, tükenmişliği, tıkanmışlığı ve bunun yarattığı bir karşımızda sonucun olduğu kanaatine varıyor herkes. Veya en azından bu hadisenin buna ışık tutmasına yönelik bir şey var. Çaba içerisinde olanlar da var. Ama biz de yani en azından sosyal medyada veya işte görebildiğim kadarıyla bu konuya müdahil olanların yorumlarında yani rutinin güzelliği üzerine bir metiye, bir övgü ve onun sanki hani ne kadar kıymetli bir şey olduğuna dair. Hayır, eğer mevzu zaten evden çıkamamanın yaratmış olduğu gerilimse bu gerilimi bütün dünya şu anda zaten yaşıyor, deneyimliyor. Bu bizim bir takım kurumların ne kadar güzel olduğuna dair bir hükme varmamızı gerektirecek bir durum değil. Şu anda biz çok basit yaşamsal pratiklerden yoksun kaldığımız için bu kadar umutsuz veya bu kadar çaresiz hissediyoruz kendimizi.
Evet.
Yoksa bu yaşamış olduğumuz salgının yaratmış olduğu gerçeklik üzerinden hali hazırda dün bir şekilde mağdur edildiğimiz yapıların ne kadar da kıymetli olduğunu anlamamızı gerektirecek veya o hükme varmamızı gerektirecek bir durum değil yani.
Değil. Evet.
Bunu gözden kaçırmadan hem bu içinde bulunmuş olduğumuz salgının gerçekliğiyle yüzleşip gereklerini yerine getirirken sizin de altını çizdiğiniz gibi, ama bir taraftan da bu işin muhasebe ve tefekkür tarafından da firar etmemek gerektiğini düşünüyorum.
Tabii.
O firarın bir çeşidi, yöntemi de eskinin güzellemesidir.
Tabii.
Veya o eskiye yönelik olarak eleştirelliğin bir anda böyle bir sihirli dokunuş gibi bu salgın gerekçe gösterilerek rafa kaldırılmasıdır. Bu bir toplumun hem toplum bazında hem de birey olarak kendimize yapacağımız en büyük kötülüktür diye düşünüyorum yani.
Kesinlikle. Çok çok doğru. Bizim eğitim, yani işi eğer eğitime kaydıracaksak burada iki husus var.
Evet.
Bir, bu mevcut yapı, düzenek, işleyiş normal koşullarda da kendisinde keramet olmayan bir şey.
Hı hı.
Normal koşullarda. Diyelim ki benim kanaatim, bizim kanaatimiz bu yönde. Diyelim ki biz farz-ı muhal, yani farz-ı muhal biz bu sistemin çok iyi olduğuna kanaat getirdik. Buna kanaat getirsek bile şu günler, şu kriz günleri normal olanı sürdürmek için uygun bir şey. Dolayısıyla her halükarda şu an yapıp ettiğimiz üzerinde tefekkür etmemiz gerekiyor. Ayrıca zaten şeyi, yani ölümü görüp sıtmaya razı olmak şeklindeki söze çok dikkat etmek lazım. Bu sadece eğitim faslı için değil.
Evet.
Mesela biz bugün bu ilk konuşmada belki bizim konuşma başlıklarımız da çıkıyor. Mesela bu din, bilim görünümlü bir muhabbet de dönüyor.
Evet.
Orada da bir şey var. Yani bir şeyi görüp bir şeye koşma, bir böyle hazır, hemencecik, çok anlık cevaplar, kolaycılıklar, tavır alışlar. Zaten bunların kendisi problemli bir şey. Yani mesele virüs, salgın ya da şu bu meselesi değil ki. Mesele virüsle, salgınla bu tarz bir ilişki geliştiren ya da hayatla bu tarz bir ilişki getiren insanlığın ya da bizim tavrımızda problem var. Yoksa yani insanlığın ilk gününden itibaren değişik dönemlerde, değişik çapta krizler olmuştur, ola gelmiştir yani. O anlamda yeni bir şey yok. Bizim bunlarla kurduğumuz ilişkinin niteliği çok önemli bir şey. Yani biz kendimizi dönüştürmeden, herhangi bir şeye çevirmeden, olduğumuz gibi kendimizi muhafaza ederek efendim, yeni bir hayatın, güzel bir hayatın çıkacağı umuduyla, beklentisiyle, romantizmiyle yol almaya çalışıyoruz. Bu biraz tabii hayra alamet bir şey değil.
Evet. O zaman şöyle yapalım. En azından bu oturumumuz bir girizgah olsun.
Evet.
Bu salgın vesilesiyle ilk etapta eğitime yansımaları üzerine bir sohbet gerçekleştirdik. Ama en azından bundan sonraki oturumumuzda da bu virüsün yaratmış olduğu etki, o etkiye verilen tepkiler bağlamında bir sohbet icra edebiliriz diye düşünüyorum. Ben çok teşekkür ediyorum. Hem de bizi izleyen herkese buradan selamlarımı bu vesileyle iletiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir süre daha biz belli ki bu iletişim araçlarını kullanarak en azından bu süreci böyle götüreceğiz. Durmaktansa en azından bu tarz iletişim kanallarını kullanarak sözümüzü söylemek çok daha anlamlı diye düşünüyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. O zaman diğer bir programda görüşmek üzere Abdulbaki Hocam. Selamlar.
İnşallah. İnşallah. Sağ olun. Görüşmek üzere.